Evet, bir scooterla daha baş başayız. Onvo RX7 güncellenmiş hali RX07 bu. Farkı çamurluk ve motorlar RX7'de 1600 x2, bunda ise 2000 x2. Toplamda 4000 Watt'a sahip güç olarak. Evet, önce şöyle bir gidondan başlayalım. Gördüğünüz gibi tek gidon. Sol tarafında neler var? Far açma kapama, sinyalimiz, kornamız. Sinyalimiz çok güzel. Motosiklet sinyali gibi. Dikkat çekici, hoş görünüyor. Far açma kapama dedik. Far açtıktan sonra sanırım buraya basılı tutarak bakalım bir. Uzunlar açılıyordu. Evet, doğru. Farımızı kapatalım. Eco Turbo modu var. Aslında burada 3 tane mod var. 1, pardon şurası 1. Gördüğünüz gibi şurası 1, 2, 3. 3 tane modumuz burada var. Bir tane burada Eco Turbo diye bir modumuz var. Aslında şunun bilmiyorum biraz gereksiz gibi geldi ama belki pratik olarak yavaş ve hızlı seçebilmek için bu konulmuştur. Belki de daha farklı bir ayrım vardır. Şu an yeni aldığım için bilemeyeceğim. Single dual. Burada da tek motor, çift motor devreye giriyor. Onun için konulmuş bir tuş. Biliyorsunuz önceki cihazım vsett Super 72 idi. Burası ona çok benziyor. Ufak tefek farklılıkları var. Muhtemelen aynı firma yapıyor. Daha sonra katlanır gidonumuz var. Buradan uzayıp kısalıyor. Burayı açtıktan sonra uzayıp kısalıyor. Daha sonra şurayı açıyoruz. Kilidi açıyoruz. Derken böyle kapanıyor, katlanıyor. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Fren sisteminden bahsedelim. NAT olarak bilinen dünya çapında ünlü bir fren sistemi. Bisiklette de ben bunu tanıyordum. Uzun yıllar bisiklet kullanıcısı olduğum için gerçekten kaliteli bir sistem. Hidrolik. Hidrolik mekaniğe göre çok çok daha iyi. Yani kalite hissiyatı ve kolay kapanması gerçekten daha iyi. Hidrolik mekanik sistemden çok çok daha iyi. Evet, geçelim şimdi süspansiyonlarına.
Şu sistem benim çok hoşuma gidiyor. Süspansiyondan önce onu söyleyeyim. Yani burada şu zikzak sistemi çok hoşuma gidiyor. Süper 72'de doğrudan gelen gidon çok da hoşuma gitmiyordu açıkçası. Yani onun eksi taraflarından bir tanesiydi. Ama şu sistem gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Bayılıyorum. Zaten Süper 72'yi satarken de gözüme çarpan bu model almamda sebep oldu. Şimdi burada bir tane süspansiyon görüyorsunuz. Amortisör. Kaliteli görünüyor. Yani çok detaylı araştırmadım ama esnemesi güzel. Ama arkadaki için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Arkaya iki tane basit bir sistem koymuşlar. Ha, iş görüyor mu? Kısmen görüyor. Ama benim Süper 72'de hissettiğim o yaylanma bunda yok tabii ki. O yüzden bunları değiştirebilirim eğer bu cihaz bende kalırsa. Evet, az önce bahsettiğim nut fren sistemi burada havalı balatalarla korunuyor. Havalı olmasının sebebi şu, hani soğumayı sağlaması, balataların ısınmasına engel olmak. Ha, çok iş görüyor mudur emin değilim. Burada 2x2 toplamda 4 tane stoplarımız var. Hoş görünüyor. Yanıp yanıp sönüyor. Bakayım gösterebilecek miyim? Hem ona basıp hem de kameraya. Heh. Gördüğünüz gibi gayet hoş. Çantası var burada bir tane. Onvo yazılı. Onvo yazdığına bakmayın. Bu model aslında dünya çapında bilinen Yume X11 modeli. Türk firması alıp burada kendi markasını basıyor. Belki parçaları birleştiriyor olabilir. Belki de doğrudan böyle geliyor olabilir. Şu zemin böyle değildi arkadaşlar. Bu zemini ben kapladım. Kauçuktan çok hoş bir görüntüye sahip oldu. Hem de silinebilir. Öncekisinde yani orijinalinde şurada şöyle çift şerit zımpara vardı. O zımparayı temizlemek zor. Bunu kullananlar bilir. Aldığımda yaptığım değişiklik birinci bu. İkinci, bütün civataları böyle gördüğünüz gibi mavi sıvıyla kapattım. Hemen hemen hepsini, yani bazılarını yapmadım ama. Daha sonra şurada bir mantık sorunu vardı. Onu çözdüm. İki tane ne koymuşlar? Pul koymuşlar. Kalın pulu öbür tarafa, rulmana yakın koymuşlar. İnce pulu da bu tarafa koymuşlar. Oysa ki kalın pul rulmanın hareketini engelliyor. İnce pul rulmana gördüğünüz gibi bir baskı oluşturmuyor. Ondan sonra ince pulu öbür tarafa koydum. Kalın pulu bu tarafa getirdim. Gerçekten böyle daha güzel oldu. Hareket bu şekilde daha kolay, güzel.
Daha sonra ön tarafa geldiğimizde ön tarafta özellikle eleştirilen şu gidon saplamaları. Gri gördüğünüz şey var ya. Aslında o gri değildi yani şu. Onları ben sonradan yaptırdım. Tornacıda çelik krom dediler. Malzeme olarak en mukavemetli, en güçlü malzemelerdenmiş. Ondan sonra yenisini yaptırdım burada. Çok da güzel oldu, sağlam oldu. Eskisi demirdi. Anladığım kadarıyla demirdi. Demir olduğu için de bunlar çabuk eğiliyordu. Yani bende olmadı tabii. Ben daha yeni aldım. Ama yorumlardan okuduğum kadarıyla sağ olsunlar bazıları yazmışlar değiştirin diye. Ben de bunu hemen bu şekilde değiştirdim. Çok da sağlam olduğuna inanıyorum. Daha sonra şurada şöyle bir güncelleme yaptım. Nut fren sistemi şurada somunlarla uzatılmıştı. Ben buraya farklı bir görüntüde bir işlem yaptım. Başka ne yaptım? Başka da şu an için bir şey yapmadım sanırım. Evet. Şu an zaten alalı birkaç gün oldu ve kilometresi de 33-34 falan olması lazım. Hemen bakalım. Kilometre. Evet, 35 kilometre yapmışım. Bu süreçte 35 kilometrede hani neler hissettim? Süper 72 ile bunun arasında ne farklılıklar var derseniz, bana kalırsa en bariz ve en farklı iki nokta: Süper 72 çift gidondu, sallantı yapmıyordu. Bunda ise tek gidon olduğu için sallantı yapıyor. Bunun için ya şurada bir güncelleme yapmak lazım ya da motosikletlerde kullanılan damper diye tabir edilen aletten takmak lazım buraya. Yani ikisinden birini yapmayı düşünüyorum. Gidon sallantısını bir kere sıfırlamak lazım çünkü tehlikeli oluyor. Birinci hissettiğim eksiklik bu. İkincisi de süspansiyon. Onun dışında Süper 72'yi aratan hiçbir tarafı olmadı. Son hızı tabii ki bunun sanıyorum 75-80'i falan buluyor. Ama Süper 72 yanlış hatırlamıyorsam 110'ları buldu. Sürekli zaten 110'la gidemezsiniz. Ben hani test için o hızlara çıktım Süper 72'de. Bu da 75-80 ile zaten fazlasıyla işinizi görüyor. O yüzden de fiyat performans dengesiyle Onvo RX7 gerçekten kaliteli bir cihaz yapmış. Eğer durumunuz varsa kaçırmayın derim. Ulaşımda, macerada, her türlü ortamda bunu kullanabilirsiniz. Katlanır olması her yere götürmeniz açısından çok fayda sağlar. Ben şu an için çok memnunum cihazdan. Görüntüsü şahane. Onvo'nun diğer modellerine göre tabii ki bu kat kat üstün. Hani 0.11, 0.12, 111 gibi modelleri var. Bununla hiç alakası yok tabii ki.
Onu öncelikle belirteyim. Bu farklı bir cihaz. Yume X11. Dünya çapındaki ismi. Yume X11. Gerçekten de güzel bir cihaz yapmışlar. O eksikliklerini giderirsem belki uzun süre kullanırım. Belki de bakarsınız satıp başka bir cihaz deneyimleyebilirim. Allah herkese gönlünden geçenin en güzelini versin. Güle güle kullanın siz de, ben de inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.